Firmamız 1981 yılında kurumsallaşmış olup günümüze kadar plastik şişirme makineleri imalatında faaliyet gösteren, sadece bu alanda faaliyet gösteren bir firma. Alanımızda, sektörümüzde ilkleri yapmış olan, öncü olan bir firma. Taklit edilir durumdayız şu anda. Bu da bize bir ayrı bir onur veriyor tabii ki. Sadece plastik şişirme makineleri imalatı yapıyoruz. Bunun yanında yapmış olduğumuz başka bir faaliyetimiz yok. İşte günümüzde Avrupa'da bizden daha ileride olan teknolojiyi ülkemizdeki kullanıcılara yansıtmaya, bizden işte Balkan ülkeleri, Arap ülkeleri, oradaki ülkelere teknolojiyi satmaya çabalıyoruz. Şu anda herhangi bir koruma altında değil. İşte sektörümüzde Türkiye'de bu işi yapan, bizim yaptığımız makineyi yapan 2-3 ya da 4 firma var. Bu sebepten dolayı yani tescil konusunda, marka tescil konusunda şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Ama bu yaşanmayacağız anlamına gelmez. Çünkü iyi bir markayız. Biz sektör olarak Türkiye'de lider firma olduğumuzu düşünüyoruz. Ama şu ana kadar, şu aşamaya kadar herhangi bir destek ya da patentle koruma altına almış değiliz yani. Taklit vakası geçiyor, geçmiyor değil, geçiyor, sürekli geçiyor, hiç değil. Sürekli geçiyor. Onun için de şu da var açıkçası, ben patente çok fazla açıkçası güvenemiyorum. Yani öyle duyuyorum. Tabii tam detaylı olarak araştırmadım ama şimdi makine imalatı bu sonuçta. En ufak bir dizaynı, bir şekli şemali değiştirdiğin zaman o patentin dışına çıkılabilmiş olacağını düşünüyorum. İşte akümülatör kafa sistemini Türkiye'de sadece biz yaptık. İlk biz yaptık. Şu anda bir iki tane taklidi var. Gene benzeri tamamen tam o randımanı vermese bile var ama şimdi onda ufacık bir detayı değiştirdiğiniz zaman o patentin dışına çıkmış oluyorsunuz. Aynı sistem yapılabildiği için o yüzden patentin çok fazla koruyucu olduğunu inanmıyorum açıkçası. Fuar geçen seneye göre biraz daha az ziyaretçi geldi bu sene ama daha özdü. Geçen sene konuyla alakalı olan olmayan çok kalabalıktı ama bu sene daha azdı ama daha özdü. Ama tabii ki senelerdir, yani bu sene özgü değil, senelerdir beklenen performans yok yani maalesef. Ya bu sektöre makine imalatı konusundaki sektöre adım atacak firmalar olursa onlara önerim şu olacak. Yani kopyayla bu iş olmaz. Yaptığımız işi anlamamız gerekiyor. Çalışma mantığını çözmeden kopya yaparak, taklit yaparak, biz şimdi Avrupa'dan buraya teknoloji taşıdığımızı söylüyoruz ama kopya yöntemi değil. Oradaki mantığı anlayıp kendi makinemize uyarlayarak bu işi yaptığımız zaman başarılı oluyoruz. Direkt birebir kopyayla bu işi yapmaya kalkarsak bu iş olmuyor. Bu günümüzde bu sıkıntıları diğer firmalarda falan görüyoruz yani.